Merhabalar, ben Gökçe Çiçek İldeş. Bugün sizlere minnoş hastalarımın velileri tarafından bana sıkça sorulan soruların cevaplarını vereceğim. Çok endişeli, anksiyetesi çok yüksek, çok korkan çocuklarda sedasyondan genel anesteziye kadar uzanan aslında bizim bir yelpazemiz var. Biz öncelikle çocuklar aileleriyle birlikte buraya geldiklerinde 2-3 seans koltukta tedavi etmeyi, yapacağımız işlemleri çocuğa anlatmayı tercih ediyoruz ve çocuğun yapılabilecek işlemleriyle alakalı uyumunu değerlendiriyoruz. Eğer ağzımızda çok kapsamlı işlemler yoksa, çocuğumuzun sistemik bir rahatsızlığı, hastalığı, takip gerektiren bir problemi yok ise genel anestezi uzmanımızla da haberleşerek, onun da görüşlerini alarak eğer durmuyorsa çocuğumuz, koltukta işlemleri yapılamıyorsa sedasyon uygulamasını yapabiliyoruz. Sedasyon aslında komutlara cevap verilebilen hafif bir uyku hali de diyebiliriz. 1 saati, 1,5 saati geçmeyecek kısa süren işlemlerde biz daha çok sedasyonu tercih ediyoruz. Ama ağzımızda yapılması gereken işlemler fazla ise genel anestezi uzmanımız çocuğun sistemik sağlığı konusunda endişesi var ise işlemlerimizde 2 saat ve daha fazla sürecek kompleks işlemler ise genel anestezide çocuğumuzun işlemlerini yapmayı tercih ediyoruz. Genel anestezi ise ameliyathane şartlarında yapılan tam uyku hali. Bütün diş işlemleri tamamlandıktan sonra çocuk ailemizin yanında hastane odasında gözlerini açıyor.